Selamünaleyküm. Evet. Nasılsın? İyisin? Dün de Balıkesir'e girdik. Müthiş bir yağmurla girdik.
Bereketli gidiyorsunuz.
Ha. Dedim ya bu yağmur benim hiç mi bırakmıyor dedim. Nereye gidersem.
Biraz geri gelin.
Türk kamuoyunun yakından takip ettiği gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nde olağanüstü bir kongre süreci yaşanıyor. Bu olağanüstü kongre sürecini temsilen imza vererek bu iradeyi oluşturan arkadaşlarımız sadece kendi iradelerini oluşturarak bu adımı atmış değiller. Bu iradenin arkasında bu hareketin bütün dinamiklerini oluşturan bütün unsurlar bulunmaktadır. Tabiri caizse bu harekete gönül veren milyonlarca arkadaşımızın, ülküdaşımızın neredeyse %90'ının desteği, duaları ve gayretleri vardır. Arkadaşlarımız Milliyetçi Hareket Partisi tabanından gelen bu genel istek, bu genel heyecan ve bu genel tavır koymaya karşı onların sözcülüğünü yaparak bu adımı atmışlardır. Yani bu aynı zamanda bir dip dalgadır. Milliyetçi Hareket Partisi'ni bu olağanüstü kongresini besleyen bu dip dalga Milliyetçi Hareket Partisi'nin bütün dinamiklerini, bütün unsurlarını bünyesinde barındırmaktadır. Dolayısıyla atılan bu adım belki de Türk siyasi tarihinin bütünleşmiş, tabanıyla kenetlenmiş, onların istek, özlem ve arzuları doğrultusunda şekillenmiş bir harekettir. Şunu söylemekte fayda var. Türkiye'nin bugünkü şartları içerisinde güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi'ne ihtiyacı var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi duruşuyla, kendi tarihsel süreci içerisinde aldığı şekilde halkın o istediği, beklediği, arzuladığı bir Milliyetçi Hareket Partisi'ne şiddetle ihtiyaç var. Çünkü kuşatılmış bir Türkiye'de yaşıyoruz.
Neredeyse iç savaş ortamındayız. Dışımızda 3. Dünya Savaşı'nın eşiğindeyiz. Ne yaptığını bilmeyen, yalancı, riyakar, artık sözünün hem içeride hem de uluslararası platformlarda değeri kalmamış bir siyasal iktidar tarafından yönetiliyor. Hala bu ülkede bunların borazanı da ötülüyorsa, Türk siyasetinde yer alan bütün unsurların, bütün partilerin bu durumu dikkate alarak kendine bir yön vermek, kendine bir biçim vermek gibi bir zarureti, bir mecburiyeti var. Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye'nin bu genel şartlarından doğan bu zaruretleri yerine getirmek üzere belki de Türk siyasi hayatına örnek olabilecek bir adım atıyor. Kimse Milliyetçi Hareket Partisi'nde bu olanları bizim adımıza lütfen yorumlamasınlar. Özellikle AKP'nin sözcülerine sesleniyorum. Kendi yorumlarını kendilerine bıraksınlar. Bizi yorumlamasınlar. Bizi anlayamazlar. Bizim vatan aşkımız, ülkümüz, sevdalarımız var. Biz bu ülke için bedel ödemiş insanlarız. Bizi bu yönümüzde değerlendiremeyeceklerini biliyorum. Çünkü onlar bu büyük mücadelelerin verildiği dönemde onların bu ülkeyle ilgili hiçbir kaygılarının olmadığını biz yaşayarak görmüş bir nesli temsil ediyoruz. O bakımdan bizi uzaktan izlesinler, kenara çekilsinler. Bu milletin önünü açacak bir yolu inşallah büyük Türk milletiyle beraber hep beraber inşa edeceğiz. O bakımdan bizim adımıza kimse yorum yapmasın. Kimse bize kendi bulunduğu yerden kendi menfaat şartlarına göre değerlendirmesin. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Zor şartlar kendi şartları içerisinden bir yaratıcı güç meydana getirir. Bizim ülkemiz tehlikede. Hem de büyük tehlikede. Ne yaptığını bilmeyen bir iktidar ülkenin doğu ve güneydoğusunda bir paralel örgütlenmeye müsaade etti. Ve bu paralel örgütlenmenin bütün unsurları bu bölgede işledi. Uyardık, söyledik Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Sur'un altı kazılıyor, buna müsaade etmeyin dedik. Cizre'nin altı kazılıyor, buna müsaade etmeyin dedik. Bunlar internet sitelerinde paylaştılar. Bunlar ciklet çiğneyerek bu olayları izlediler. Allah aşkına herkes bir düşünsün. Bugün Cizre'nin altına, surun altına döşenen dehlizleri devlet ihale yapsa yemin ediyorum müteahhiti bir senede yapamaz ya. Bu kadar ağır bir ihmal kan olarak, şehitlerimiz olarak bize geri dönüyor. Haliyle sıkışmış Türkiye nasıl o sıkışmış dönemlerinde kendi Kurtuluş Savaşı'ndan kendi hasletleriyle ayağa kalkmasını bildiyse bu milletin hem dini hem milli bütün unsurlarıyla örtüşen Milliyetçi Hareket Partisi felsefesiyle yeniden ayağa dikilecektir.